Kanalımıza hoş geldiniz. Allah'ın selamı hepimizin üzerine olsun. Bugünkü tarifimiz patatesli tavuklu e, yemek yapacağız. Yani güvecin içerisinde yapımına geçiyorum. Burada dört adet e, butlarım var. Ben bunları güzelce bir ocakta tütsüledim. E, küçük kıllar var. Derisini atmak istemedim. Evet, bu şekilde hepsini kabımızın içerisine yerleştiriyoruz. Burada bir çay kaşığı kimyonum var, bir tatlı kaşığı pul biberim, bir tatlı kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı zerdeçal, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı da tuz. Tuzu damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bunu olduğu gibi ben tavuklarımın üzerine geç, yani boşaltıyorum bu şekilde. Az bir zeytinyağımı da döküyorum. Birazını tencereme bırakacağım. Güzelce bunları böyle biraz baharatlıyoruz. Her tarafına gelecek şekilde. Çok güzel bir yemektir. Lezzetlidir yani. Bir de basit, pratiktir. Tüm butlarımızı böyle baharatlayalım. Evet, bütün tavuklarımı güzelce bir baharatladım. Mis gibi oldu. Güvecimizi alıyoruz. İçerisine kalan sıvı yağımızı döküyoruz. Soğanlarımızı. Bir adet soğan da irice doğradım. beş diş sarımsağım. Bir yemek kaşığı dolusu turşu biber. Yani bu e, fersan biberi deniliyor yanılmıyorsam. Jel, jelebon mu? Fersen mi tam olarak bilmiyorum ama galiba fersan biberi. Onu da içerisine boşalttım. Bir yemek kaşığıydı. Bir adet doğradığım kırmızı biberim büyükçe. Acı sevmiyorsanız daha az kullanabilirsiniz. İki tane acı biberim var. Siz acı sevmiyorsanız bir tane atabilirsiniz. dört adet de e, havucum var. Soydum. Onu da güzelce bir doğradım. Bir adet de küçük acı kırmızı biberim. İki de iki yaprak da defne yaprağım. beş adet irice doğradığım patatesim. iki adet irice doğradığım domatesim. Soymadım. Soymaya gerek yok. Şu anki domatesler çok sert olduğu için. Bunu güzelce bir karıştırıyorum.
Sebzelerimizi güzelce bir harmanladık. Butları olduğu gibi üzerine bırakıyoruz. Eğer ki dediğim gibi çok acı yemiyorsanız bu baharatları azaltabilirsiniz. Bu şekilde gayet basit, pratik bir yemek. Üzerine iki tatlı kaşığı da tereyağımızı bırakıyoruz. Yağlı da sevmiyorsanız bir daha az kullanabilirsiniz. Evet, şimdi burada bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı domates salçam var. Ben ellerimi yıkayayım, onu güzelce bir çırpacağım. Evet, güvecim burada dursun. Burada baharatlı e, kabım kalmıştı. Ziyan olmasını istemiyorum. Evet, bir tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı da biber salçamızı ilave ediyoruz. Ve iki su bardağı sıcak su üzerine döküyoruz. Yani eğer ki suyu az gelirse sıcak su eklemesi yapabilirsiniz. Güvecinizi çıkartıp hani biraz daha sulu yiyorsanız, seviyorsanız. Bunu güzelce bir eritelim. iki yüz elli dereceli fırınımızda pişireceğiz. Evet, böyle yeterli olacaktı. Zaten kaynarken de erimiş olacak. Direktmen yemeğimizin üzerine döküyoruz. Ağzını güzelce kapatalım. Bir tane yağlı kağıdım var. Bunu böyle biraz buruşturuyorum. Ben sadece yağlı kağıt koyacağım. Sizde alüminyum folyo varsa onu da koyabilirsiniz üzerine. Bu şekilde. Ben koymadım. Siz koyabilirsiniz. Üstünü de böyle örteceğim. Bu direktmen fırına gitsin artık. Evet, yemeğimiz pişti. Öyle sıcacık. Evet, şimdi servise geçiyoruz. Evet, yemeğimiz gerçekten çok güzel olmuş. Gördüğünüz gibi biraz sosundan alıyoruz. Mis gibi olmuş. Allah olmayana da nasip etsin inşallah. Evet arkadaşlar, bildirimleri açmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Abonelerinizi bekliyorum. Yorumlar için Allah razı olsun. Afiyet olsun. Allah'a emanet olun hepiniz.